Hepinize yeniden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ee, Neslihan Atagül'den yeni kareler geldi. Neslihan Atagül ve fanları birlikteyken diğer fanı ise onun bu fotoğrafını çekti. Evet, benden bu kadar olsun. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Hoşça kalın, iyi seyirler.